Herkese selamlar, sevgiler.
Hmm.
Videoya hoş geldiniz. Amına koyayım. Ümit ne denir lan biliyorum. <laughs> Saçmalamış anasını.
Merhaba arkadaşlar, ben Fö HalitÇ. Hepinize tekrar yeni bir P U B G videosuyla sizlerleyim. Diye girebilirsin.
<laughs> Sen iyi girdin.
Tam bir YouTube'a giriş yaptım.
Tamam tamam tamam. Aynen. Yeni bir gizli görev videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Bu görevin olayı şimdi anlatıyorum. Atlıyorsun, bir arkadaş atlatıp seni öldürdüğünde yirmi kez bu, bunu yap, yapınca bu nasıl takım görevi tamamlanmış oluyor. Gizli görev. Ee, burada püf nokta şu. İşte bir yarım saat kırk dakika sürer. Ee, arkadaşınızın liyakatını düşürmeyeceksiniz. <laughs> Düşürürseniz yardımcı olan arkadaşın liyakatını işler mafiş. Hazır verin hacılar.
Oğlum bu arada.
Gel sen de arabaya yapış, sık patlat, hazırız.
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Evet patlat. Sık Ebuzer.
Hazır mısınız?
Hazırız, patlat.
Var ya bir, bir iki kurşuna gitti ha.
Evet dedim ya zaten bu çok patlıyor diye.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Hadi bakayım. Tamam. Hadi bakayım. Ee, şu an evet, gördüğünüz gibi böyle takım olmaz olsun görevi bende de bitti. Şöyle bir premium sandığımızı alalım. yirmide başarım puanımız, bereket versin. Şimdiden yapan herkese hayırlı uğurlu olsun. Güle güle premium sandığı kullansın. Şöyle görevi de gösteriyorum. yirmi defa takım arkadaşının, arkadaşlarının kurbanı ol diyor. E, teklemekle hepsini kabul ediyor. Orada olay işte arkadaşın patlatacak seni. Ölmene sebep olacak. E, ayrıyetten dediğim gibi iki kişi yaparsanız yirmi yirmi, ikinizin de görevi olması için yirmi senin yirmi onun patlatması lazım. Toplamda kırk kere patlatman gerekiyor. Ama üç kişi dört kişi olursanız, üç kişi olursa takımdaki herkes onar kere arabayı patlattığı zaman otuz kez patlattığında üçünüzün de görevi olmuş oluyor. dört kişi girerseniz de herkes yedişer kez patlattığı zaman e, herkesin toplamda yirmi sekiz kez patlatmış oluyorsunuz. Ama herkesin dördünüzün de görevi tamamlanmış oluyor. İşte o yüzden ne kadar kalabalık yaparsanız aslında o kadar iyi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen.